Merhaba kıymetli takipçilerim. Evet, bugün size harika bir börek tarifi vereceğim. Böreğimizin ismi çoban böreği. Böreğimizin oklavaya ihtiyacı yok. Onu rahatlıkla el yordamıyla açabilirsiniz. Aynı zamanda size söz verdiğim gibi o güzel gizem hikayelerinden birini daha anlatacağım. Şimdi hadi çalışmalara başlayalım. Bugün yaş mayayla yapacağım bir böreğin tarifini sizinle paylaşacağım. Biraz şekere ihtiyacım var. 2 kahve kaşığı kadar şekerimi koydum. Ve üzerine ılık sütü ekliyorum. Ve böylece mayamın daha güzel çalışmasını sağlayacağım. Anadolu yöresinde çobanların eşleri çobanları yaylalara gönderirken çok güzel börekler hazırlarlarmış. Şu anda da yapıyorlar mı bilmiyorum ama şimdi size hazırlayacağım, tarifini vereceğim bu börek çobanlara hanımları tarafından hazırlanmış böreklerden birinin tarifi. Yumurtamızın beyazını ekledik, sarısını ayırdık. Şimdi sırada ne var? Şimdi sırada un var. Unumuzu ekleyeceğiz. Ha bu arada arzu eden tuzunu şimdi ekleyecek. Benim kıymetli takipçilerim bilirler ki ben çekirdekli unları çok severim. Bugünkü hazırlayacağım böreğin içerisine hem çekirdekli undan hem de sade undan karıştırarak koyacağım. Şimdi başlayalım un koyma işlemine. Ortalama bir bardak kadar un koydum. Şunu bir karıştırayım önce. Üzerine daha süt ekleyeceğiz. Yani bu süt yeterli değil. Ay maya ne güzel kabardı. Bakın, bakın görüyorsunuz değil mi? Çok güzel kabardı. Şimdi de sade unumdan ekleyeceğim. Biraz koyalım. Biraz daha ekleyebiliriz. Evet, çünkü biraz daha süt eklemem gerekiyor ve ayrıca yağ eklemem gerekiyor. Şimdi biraz daha süt ekleyelim.
Kontrol edelim. Şimdi de yağımızı ekleyeceğiz. Bir bardak dolusu zeytinyağını ekliyorum. Amacımız çok yumuşak, çok rahat şekillendirilebilecek bir hamur elde etmek. Görüyorsunuz oldukça cıvık bir hamur. Bunu unla koyulaştırmam lazım. Şimdi biraz daha un ekleyelim içine. Göz kararıyla hazırlanan bir hamur arkadaşlar. Yani şu kadar un, şu kadar yağ diye çok kesin kalıplar içerisinde bu tarifi veremiyorum. Yani elde edeceğimiz hamurun yumuşacık olması gerekiyor. Koyacağımız un miktarını da buna göre biz belirleyeceğiz. Bildiğimiz tek şey <laughs> bir bardak dolusu zeytinyağıyla aynı bardak ölçüsünde 2 bardak da süt ve maya. Bunun dışındaki un miktarını siz kendi göz kararınızla belirleyeceksiniz. Tabii yumurtamızı da unutmuyoruz. İçine mutlaka yumurtamızın beyazını ekliyoruz. Göründüğü kadarıyla bu hala çok cıvık bir hamur. Ben unumu eklemeye devam edeceğim. Yoğurma işlemime devam edeceğim. Evet, çok güzel bir hamur oldu. Yumuşacık. Yani sakın fazla aşırı un ekleyip hamurunuzun kalitesini düşürmeyin. Üstünü kapatma zamanı geldi. Haydi bakalım, soğan soyma vakti. Şimdi sırada az önce suda beklettiğim peyniri dilimleme var. Sıra maydanozlarımda. Evet, hamurumuz hızla kabardı. Onu açayım bir bakayım. Evet, çok güzel olmuş. Nefis görünüyor. Şimdi tezgaha alarak onu böleceğim. Şöyle tezgaha alacağım hamurumu. Önce ikiye böleyim. Oldukça yumuşak bir hamur. Şimdi bunları tekrar kendi içerisinde küçük parçalara ayıracağım.
Fırın tepsimi hazırladım. Fırınımı da 180 dereceye ayarladım. Böylece ben şu an çalışırken fırınımda yavaş yavaş ısınarak bana hazır olmuş hale gelecek. Şimdi pazılarımdan bir tanesini alıyorum. Onların da açılması için oklava kullanmayacağım. Şöyle el yordamıyla açıyorum. Ve içine malzemelerimi koyup güzelce tepsime yerleştireceğim. Çok basit malzemelerden hazırlayabilirsiniz. Şöyle içine yerleştiriyorum. Şimdi onu kapatacağım. Nasıl kapatacağım? Şöyle üstüne atıyorum. Şöyle sarıyorum kendi etrafında. Şimdi tepsime yerleştireceğim. Şöyle kendi etrafında sarıyorum. Ortalayarak koyuyorum. Bunun etrafına yavaş yavaş hamurlarımı, pazılarımı yerleştireceğim.
1930'lu yıllarda Malatya dolaylarında yaylaya çıkan çobanlardan biri acil olarak köye çağrılır. Ağanın gönderdiği ata atlayıp yola düşen çoban sık sık gittiği yolu kullanmak yerine kestirme diye başka bir yol tercih eder. Atıyla birlikte hızla ilerlerken akşam çökmeye başlar. Çok az kullandığı patika yol üzerinde sık sık keskin virajlar olduğu için ağır ağır ilerlemek zorunda kalır. Gün düşmüş, yerine dolunay yükselmiştir. Ay ışığının rehberliğinde ilerlerken az ileride yolun viraj yaptığı yerde orta boy bir karartı belirir. Biraz daha yaklaştıkça bunun siyah bir oğlak olduğunu fark eder. Sahipsiz, yapayalnız yolun ortasında duran keçiyi fark edince sahibi çıkarsa veririm, yoksa benim olur diye keyiflenir. Atından eğilip oğlağı bir tutuşta yukarıya çekip atının terkisine yerleştirir. Bir yandan oğlağı sıkıcı atının terkisinde tutup yoluna devam eder. Bir yandan da kendi kendine acaba bu dişi mi erkek mi diye mırıldanır. Atının üzerinde biraz gittikten sonra tekrar mırıldanarak acaba oğlak dişi mi erkek mi diye tekrarlar.
Oğlak meleyerek "Bak hele dişi miyim, erkek miyim?" der. Dişi, dişi diye de tekrarlar. Çoban bu sözü duyduğu an tepesinden tırnağına kadar elektrik çarpmış gibi sarsılır. Atın terkisini attığı oğlağı karanlığın içine doğru fırlatıp atar. Atını o korkuyla dolu dizgin sürmeye başlar. Köye varana kadar atının üzerine birkaç kez ayılıp bayılır. Yolu bilen at köye varır. Bunu fark eden çoban sürüne sürüne eve varır. Onu kapıda karşılayan ev sahipleri çobanın davranışlarından şüphelenip ona ne olup bittiğini sorarlar ama cevap alamazlar. Adama bir yatak açarlar. Çoban 6 ay yataktan çıkamaz. Tam 2 yıl hiç konuşamaz. Yaşadıklarını dile getiremez. Sonradan kendine yavaş yavaş gelip dili çözüldüğünde ise başına gelen bu hikayeyi olduğu gibi anlatır.
Böreğimizi tamamladık. Şimdi ben üzerine yoğurt süreceğim. Bir de böyle deneyeceğim kızarması için. Yoğurdun da çok iyi bir kızartıcı olduğunu biliyorum. Ve üzerine daha sonra ne dökeceğiz? Bakalım, susam dökeceğiz. Böreğimiz pişerken ben de bu arada çok güzel bir çoban salatası yaptım. Çoban böreğimizin yanına çoban salatası çok güzel oldu. Biraz zeytinyağı döktüm. Şimdi de limon suyuyla onu terbiye edeceğim. Böreğimiz harika bir şekilde kızardı. Şimdi onu çıkaracağım ve dilimleyeceğim. Ortalama 40 dakika içinde böreğimiz pişti ve nefis bir görüntüye kavuştu. Şöyle size göstereyim. Böreğimiz harika oldu. Yanına da çok güzel bir çoban salatası yaptık. Vallahi tavsiye ederim. Çok da güzel görünüyor. Tadına bakın. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.